Türkiye İşveren Sendikası tarafından yılda bir yayınlanan TİSK İş Gücü Piyasası Bülteni basına dağıtıldı. Raporun en çarpıcı başlığı işsiz sayısı ile ilgili. Türkiye'de 2011 yılında geniş tanıma göre 5 milyon 241 bin işsiz var. Rakam Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı 2,6 milyonun tam iki katı. Aradaki fark iş aramaktan vazgeçenlerin hesaplanmasından kaynaklanıyor. TİSK raporuna göre geçen yıl istihdama katılanların 3'te 2'si düşük nitelikli. Yani yüksek tahsil görenler arasındaki işsizlik düşmedi. İstihdamın arttığı sahalar sürekli işler değil, inşaat gibi süreli ve günlük işleri kapsıyor. İşsiz sayısında kaydedilen 431 bin kişilik azalmanın da %92,4'ü genel lise ve altında eğitim düzeyine sahip düşük nitelikli iş gücünün iş bulmasından kaynaklandı. Türkiye İşveren Sendikası raporunda bir başka çarpıcı nokta işsizlik ödeneği başvurusundaki artış. İşsizlik ödeneğine başvuru sayısı Aralık 2011'de 41 binden Ocak 2012'de 62 bine çıktı. İşsizlik aşağı yönlüyken işsizlik ödeneğine başvuru sayısı yukarı yönlü hareket ediyor. Bu da işsizliğin önümüzdeki aylarda artacağı anlamına geliyor.